Bu tutulma spesifik olarak bazı burçları mı etkiliyor? Yoksa hepimizin hayatları üzerinde mutlaka genel etkileri vardır ama bilhassa etkilenecek burçlar var mı?
Özellikle öncü burçlar dediğimiz Koç burcu, Yengeç burcu, Oğlak ve Terazi burçları. Birebir böyle keskin etkilerini hayatlarında hissedecekleri süreçler aslında. Tabii bu Merkür'ün ve Venüs'ün de Koç burcunda retro hareketinin devam ediyor olması biraz kafa karışıklığına da sebep olabilir. Tam olarak nedenini anlayamadığı olay, gündem ve süreçlerin içerisinde olabilir. Dediğim gibi bütün bu sebep sonuç ilişkisini zaten Nisan ortası itibariyle kuracağımız için bir panik havası olsa da sakin kalmakta fayda var. Ateş gruplarını haliyle yayları, aslanları biraz daha motive edebilir, hızlı harekete geçirmek isteyebilir hayatlarında ya da acele karar vermek isteyebilirler. İşte orada da frene basması gerekenler koçlar, aslanlar ve yaylar olacak haliyle. Hava grupları biraz daha destekleyici.